Merhaba arkadaşlar. 27 Şubat Pazartesi Philadelphia birinci ve ikinci altılı ganyan tahmini paylaşacağım. Birinci altılı ganyan tahminim şu şekildedir. Birinci ayak 6 2 5 1 3 7 4. Birinci ayak 6 2 5 1 3 7 4. İkinci ayak 1 8 3 2 4 5 7 6. İkinci ayak 1 8 3 2 4 5 7 6. Üçüncü ayak yedili plasenin birinci ayağı 6 5 2 4 3 7 1. Üçüncü ayak 6 5 2 4 3 7 1. İkinci altılı ganyan tahminim şu şekildedir. Birinci ayak 2 numara tekimiz. Birinci ayakta 2 tekimiz. İkinci ayak 2 9 4 1 3 10. İkinci ayak 2 9 4 1 3 10. Üçüncü ayak 3 numara tekimiz. Üçüncü ayakta 3 tekimiz. Dördüncü ayak 5 3 6 8 1 7 4. Dördüncü ayak 5 3 6 8 1 7 4. Beşinci ayak 7 3 5 6 9 1. Beşinci ayak 7 3 5 6 9 1.
Son ayak 6, 5, 3, 1, 4, 7, 9, 10, 2. Son ayak 6, 5, 3, 1, 4, 7, 9, 10, 2. Philadelphia tahminlerim bu şekildedir. Herkese bol şanslar dilerim.